Programın hemen hemen en önemli sorularından bir tanesine ne diyeceksin? E, bu işe ek gelir elde etmek için başlamıştın. Aslında kendine bir B planı oluşturayım diye başladın vesaire. E, çok ciddi de bir süreçten geçtin.
Evet.
E, tamamen bunu aslında e, git iş yap. Yani hani bu iş olarak görünmeyebiliyor insanlarda genellikle baktığın zaman. Sen de çevrenden bunu yaşadın.
Kesinlikle görünmüyor.
Git bir yani tırnak içinde adam akıllı iş yap noktası ile ilgili. E, aslında bugün gelmiş olduğumuz noktayla aslında hangi işlerin adam akıllı olduğunu şu an çok net ve görüyoruz. Aslında bunu da başarmanın gururunu yaşıyorsun sen.
<laughs> Kesinlikle.
Ee, şimdi burada e, somutlaştırmak benim çok e, hayatımda değer verdiğim noktalardan bir tane. Çünkü soyut her yerde konuşuluyor. Gel hemen bir günde şöyle para kazan, hem şöyle kazan, böyle elde et filan vesaire.
Hı hı.
Ama hiç kimse bu aşamaları, bu süreleri vurgulamakla ilgili insanlara o gerçek yolu böyle açmıyor. Sen bu ek kazanç süreciyle başlamış olduğun sürece ve yapılarını kurduğun andan itibaren oradaki gelişim grafiğin nasıl devam etti?
Şimdi hemen gösteriyorum size.
Ha, ekran paylaşımı yapıyor.
Ekran paylaşımı
Harika. Tamam, sen moderatörsün zaten, açabilirsin.
tamam. Ee, direkt olarak e, ben bu işe
Ekran gelmiyor henüz. Geldi. Harika abi. Ben bunu da tuttum diyorsun yani.
evet ben bu işe giriştiğim ilk anda yani e, yapıyı kurduktan sonra dedim ki ben bunu tutayım durumunda. E, böyle bir tablo oluşturdum. Burada bakın Ağustos ayı var.
Evet.
Ağustos ayında ilk e, kazancım yani ilk cirolarımı elde ettiğim zamanlar ve bu ilk ciro iki bin dokuz yüz doksan lira var ya, bunu yaptığımda çok mutlu olmuştum.
Evet.
<laughs> Yani e, biraz abes gelebilir ama on dört tane ürün satmıştım bir ayda.
Evet.
Sonrasında Eylül ayında e, yüzde yüzden de fazla bir artış oldu. altı bin iki yüze yükseldi cirom. E, tabii ki burada e, kazanç oranı en yüksek oranla e, ürünlerden satış yaptığım için kazancım da artmaya başladı tabii ki. Ekim ayında biraz daha arttı, yüzde yüz denecek kadar. Sonra bu iki bin yirmi iki yılı bu arada.
Evet.
Sonra Kasım ayında yirmi bin yaptım. Gitgide daha iyi oluyordu. Yani ben bu süreçte tabii ki inanmaya da başladım. Yani oluyor Orhan, evet devam et işte dedim kendime. Sonrasında da Aralık ayında altmış bin oldu.
Evet.
Aralık ayında şöyle yüz kırk üç adet ürün satmışım. Evet.
on bir bin beş yüz lirada yaklaşık kazanç elde etmişsin. Evet.
Aynen öyle. Sonra iki bin yirmi üç yılına geçtik. seksen bir bin oldu Ocak ayında. Şöyle veriler. Şubat ayında yine bir artış oldu. Artışları yeşille gösterdim.
Evet.
Şurada sarılar biraz e, azalış gibi de, de değil. Azalış, evet. Azalışlar oldu orada. E, bu şekilde süreç devam etti. Şubat ayında bu, Mart ayında bu.
Evet.
Evet, oradan e, şeyle beraber Şubat'la Mart'la beraber artık e, çok ciddi şekilde kazançların gelmeye başladığını bunları da görüyoruz.
Nisan, Mayıs. Yani kar kar tanesi e, toplandı toplandı artık büyük bir e, kar topu olmaya başladı.
Evet, evet. Şimdi buradaki aylara da ben dikkat çekeyim. Tabii e, bir esnaf olarak, ticaret adamı olarak eski. E, direkt Nisan'da filan e, artışı hala görüyoruz. Mayıs ayında geldiğinde yüz otuz gibi T L gibi kazanç artık kırk bin T L.
Aynen.
Bonuslarla beraber yaklaşık kırk beş bin T L bir kazanç anlamına geliyor. Buraya gelelim Haziran'a.
Evet.
Haziran tarafına çekecek olursan. E, direkt Haz-, e, Haziran'da bunu görüyoruz.
Haziran. Biraz düşüş oldu.
Tam Evet, evet. Temmuz'da yüz doksan bir bin T L gibi bir rakamı görüyoruz ve direkt burada altmış altmış beş bin T L civarında bir gelir var. Orada elli bir bin yazıyor ama kazandığı bir de bonus var.
Evet, o şeylerle e, sadece orada yazan aslında çektiğim para farklı oluyor.
Evet. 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 Ağustos ayına geldiğimizde Ağustos ayı düşüş değil Orhan, ben sana söyleyeyim. Bunun düşüş olmadığını da Eylül'de anlıyorsun ve şu an Ekim e, e, rakamını da biliyorsun. Onu da aslında ben söyleyebilirim şimdi. Burada Temmuz, Ağustos'ta niye böyle değil?
Evet.
Ağustos ticaret için en durgun sezondur.
Biraz
Herkesin tatil yaptığı vesaire, esnafın neredeyse doğru düzgün o dükkanının kirasını bile çıkaramadığı aydır.
aynen.
Sen öyle bir ayda bile böyle bir rakam ve böyle bir gelire ulaşmış vaziyettesin. Bu da neyin habercisi? Tabii Eylül'ün, Ekim'in, özellikle Kasım Aralık'ın muhteşem geçeceğini.
Eylül'ün.
Ee, Eylül'de iki yüz on yedi bin T L gibi bir e, gelire geliyorsun. E, bu ay şu an itibariyle en son baktığımda iki yüz otuz beş bindi.
Şu ana da bakabiliriz. Aynen.
Açabilirsin. Evet, iki yüz otuz beş bindi. Herhalde bugün akşama kadar da iki yüz elli bin T L gibi bir rakama e, gelecek. Bu inanılmaz.
Şöyle göstereyim onu da Ali Bey.
Gerçekten maşallah diyelim. Evet, çok çok e, enteresan bir nokta olacak. İşte arkadaşlar burada şu ekranı tüm çıplaklığıyla kimse sizle paylaşmaz. Onun için bir kere teşekkür ediyorum.
Evet, ben paylaştım.
Fırsatı verdiğin için. Bu da şu yani, hani burada hikaye anlatmıyoruz.
Rica ederim.
Bu aşamaları kademe kademe yapacaksınız, yaşayacaksınız ve o saatten itibaren arkadaşlar, yani e, bilmiyorum, normal kariyerini devam ettirseydin, e, bu konforunu falan vazgeçtim. Bu gelirleri elde etmek mümkün olacak mıydı? Hepimiz biliyoruz mümkün olmayacak.
Asla olmayacaktı ve ben şu anda eğer bu işi yapmasaydım çok zor bir durumda olurdum.
Evet, kafa yapısı olarak da, psikolojik olarak da falan vesaire bunları yaşayacaktın.
Onu da net bir şekilde söyleyeyim.
Ama bu birçok insan için gerçekten ilham olacak bir nokta arkadaşlar. Evet, bunu bir B planı olarak başlatabilirsiniz bu işinizi ama bir müddet sonra işte ekranda gördüğünüz gibi buna zaman ayırıp, ilgi gösterip ve gerçekten bir iş olduğunun farkına vardığınızda bu iş sizi gerçekten çok ciddi anlamda ödüllendirilebiliyor ve o saatten itibaren o kar topu artık Orhan Bey istese de istemese de bu büyümeye devam edecek, biliyor musunuz arkadaşlar?
Ali Bey, siz- size bir şeyi itiraf, itiraf edeyim mi?
Tabii.
Ee, bu ayın ilk on beş günü reklam çıkmıştım.
Evet.
İkinci on beş günü bir reklam çıkmadan deneyeyim dedim. Bakayım nasıl olacak. Reklam çıkmadan bu halde şu an.
Evet. <laughs> Yani e, bir daha yapma. <laughs> Bir daha yapma benim çünkü ekranda ben iddia ediyorum.
<laughs>
Bunu da toplantılarda söylüyorum. Ay bazında beş yüz bin T L ciro ki onlardan biri de sen olacaksın. Bu ciroları göreceğiz burada. Ee, çok rahat, net bir şekilde.
İnşallah.
Çünkü öyle bir pazar var. Doğru mu baktığında? E, ve videolar vesaire bunlar da çok artmaya başladı.
Evet.
E, tamamen e, kademe kademe bu çok enteresan bir noktaya gidecek. Herkes de bunu yaşayacak inşallah kısmetse. Ekran paylaşımını alabilirsin istersen.